Aa hadi burada çok güzel bir yeri olması lazım değil mi Bonbon?
Evet, burada çok harika bir eğlence merkezi var. Burada oynayabiliriz.
Evet, bugün bizim eğlenmediğimizi unutmayın. İlk önce neyden başlasak, neyden?
Bence bunlar harika olurdu.
Bence de ilk önce dönme dolaba binelim. Sonra da atlı karınca. Ay elmalı karınca. Sen mi bineceksin ilk önce? Sıra bende.
Yeter bende.
Çünkü çok az bir dönme şeyler yiyorduk. Evet. Bayıldım. Aa, imdat. Ay çok korkutucu olmalı. Ona binmeyelim. Ona binelim. Zaten çok az oynayabiliyoruz. Şimdi neye binelim? Korku tüneli. Bonbon olur mu? Korku tüneli mi binsin?
Bence korku tüneli harika olurdu.
Ya tamam, hemen binelim. Buradan dirilmiyor. Nasıl yani? Buradan diremezsiniz. Su diğer kapıdan. Burası çıkış. Pekala. Çıkışmış burası derin. Kamera. Deli burası çıkış. Deliyoruz. Burası diris mi? Evet burası diris. Peki biz buradan direlim kızlar hadi. Delin önden ben giderim. Pekala. İn arkadaşlar mı?
Evet, ben korkuyorum çünkü kızlar.
Aa, abi böcek ezme. Aa, çok korkunç.
Aman tanrım, burası harika korkunç olmuş.
Aa, uzaylı var tam burada.
Burası. Ha, buralar harika korkunç. Bu da neyin nesi?
Çok atım ya. Kimi yesem de kimi yesem. Bayıldılar. Koşun koşun.
Aradan birilerinin geçmesi lazım. Burada da hayaletler var.
Bonbon del.
Biri yardım etsin Bonbon'a.
Geliyorum merak etmiyorum, ihtiyacım yok.
Burada çok değişik hayvanlar var.
Hey.
Oo, korkunç.
Hey.
Hey.
Çıkış yolu şuradaki kapı. Peki hemen çıkışa gidelim.
Hemen oradaki kapıya gidelim.
Ya. Çıkışa gidelim. Aman tanrım, burada çok fena canavarlar var. Aman tanrım. Aa! Aman tanrım. Burada çok korkutucu canavarlar var. Çıkalım hemen.
Oo. Üç başlı hayvanlar var burada.
Aa! <coughs> Olamaz, bu çok saçma.
Kaçmamız lazım.
Şeyler var. Bası kız videoda şeyler falan var. Böcekler, böcükler var.
Aman
Hayaletler. Hav hav.
hemen çıkmalıyız buradan.
Hav hav. Köpek var ama.
Hemen buradan çıkmalıyız.
Ha, köpek var. Deli deli.
Birisi bizi buradan çıkarmalı.
Aa, deli köpek var. Aa, ben artık kaçayım. Çocukları yeterince korkuttuk. Köpek gitmiş, hadi delin.
Hemen çıkartın.
Tamam.
Bugün de çok yorulduk.
Ay, ay, ay hadi.
Birazcık eğlenmemiz lazım.
Şimdi de tartısın arabalara binip eve gidelim.
Burası tavşan arabalar mı? Evet, burası tavşan arabalar, binebilirsiniz.
Evet.
Yaşasın, bu mor benim.
Ben de buna binmek istiyorum.
Yaşasın, bana en çok istediğim beyaz kaldı. Hadi. Hop. Tat. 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 <laughs>
Bence çok eğlenceli bu ya.
Bence de.
Bugüne kadar bindiğimiz en eğlenceli aktivite olabilir.
Evet. Ama benimkinin sanki bir tekerleği kopuk gibi. Ben katayım. Ben katıyorum. Ha, katamadın. Hı.
Oo, harika oldu.
Süreniz doldu ne yazık.